Ha? Nedir bu Kuşçu Baba?
<laughs> Aman efendim, bir tahmin yapın bakalım.
Orta Asya Bakkal Federasyon haritası.
Börek kültürünün yaygın olduğu yerlerin haritası.
Maalesef gençler, heykeldeki Türkçeyi devlet dili ilan eden Karamanoğlu Mehmet Bey, haritada Türki dillerin konuşulduğu bölgelerin haritası efendim.
Nasıl yani? Türkçe sadece Türkiye'de konuşulmuyor mu?
Hiç olur mu öyle şey efendim? Efendim Türkçe Kuzey Buz Denizi'nden başlayıp Hindistan'ın kuzeyine, Çin'den Avrupa'nın en uç noktasına kadar on iki milyon kilometre karelik bir alana yayılmış olup altı yüz bini aşkın kelimeyle iki yüz milyon üstü kişiyle konuşur kişi sayısı bakımından dünya dilleri arasında beşinci sıradadır.
Ha? Ben şimdi Azerbaycan'a gitsem Türkçe konuşup anlaşabilecek miyim?
<laughs> Eh, elbette. Türki milletlerin hepsi farklılıkları olsa da Türkçe kökenli diller konuşuyor. Gençler, dil bir milletin temel kilit taşıdır. Ve unutmayın ki dilimiz kimliğimizdir.